Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde yirmi iki inç Sunny L E D T V var. L E D T V ile ilgili sıkıntımız öncelikle televizyonu ilk anda power tuşuna bastığımız anda e, kırmızıdan direkt yeşile geçiyor arkadaşlar. Televizyonda herhangi bir tepki yok, ekran görüntüsü yok. Sunny L E D T V televizyonlarda ve L C D T V televizyonlarda bu tarz arızalar, e, kırmızıda kalması, direkt yeşile geçmesi, bunlar genellikle flash entegresi ile alakalı yazılımsal, e, hatalar olabiliyor arkadaşlar. Öncelikle televizyonumuzu açıp kontrollerimize başlayalım. Sunny L E D T V'mizi açtık arkadaşlar. Öncelikle buradan iki yüz yirmi voltumuzun geldiği besleme kartımız. Burada V G A çıkışları, H D M I çıkışları ve benzeri çıkışların olduğu mavi olan anakartımız ve buradan da L V D C sinyallerimizin gittiği L V D C kablosu nereye gidiyor arkadaşlar? Buradan bizim panelimize bağlantı yapıldığı kablolar. Öncelikle bizim arızaya başlamadan önce bulmaya, burada bizim L E D göstergemiz var. Power ışığımızın durumunu buradan gözlemleyebiliriz. Öncelikle durumu dediğim gibi biraz sonra başlattığım zaman göreceksiniz. Standby'a geçmeden direkt yeşile geçiyor arkadaşlar. Bu daha önceden de Sunny, e, televizyonda başıma gelmişti. Anakartımızın kontrolünü yaptığımız zaman şurada bizim işlemcimiz var ve işlemcinin en yakınında bizim bu alanda flash entegremizin olması gerekiyor. Buradaki flash entegresi söküldüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu hangi maksatla söktüğünü, ne yaptığını bilmiyorum. Buradaki entegrenin söküldüğünü görebiliyorsunuz. Ee, bunu kontrol ettiğimiz zaman dediğim gibi zaten ilk açıldığında kırmızıda kalıyorsa, kırmızıdan direkt yeşile geçiyorsa bu tarz hatalar genellikle buradaki anakart üzerindeki flash entegresinden kaynaklanıyor. Şimdi ben bunun üzerindeki entegrenin, bunun öncelikle bu, e, kartımızın seri numarasına bakarak üzerindeki numarayı okuyorsunuz arkadaşlar. Bunun üzerinde yazan, şuraya baktığımız zaman şurada Sunny T V E nokta M S V elli dokuz nokta iki versiyon bir nokta bir. Bunun şemasını internet üzerinden baktığımız zaman bu flash entegremizin, e, data sheet'i üzerinden bunun numarasını okuyarak bunun siparişini öncelikle vermemiz gerekiyor. Daha sonra buradaki, e, flash entegresinin orijinal flash dump dediğimiz yazılımını bulup üzerine yüklememiz gerekiyor. Ve daha sonra da televizyonumuzu kontrol etmemiz gerekiyor. Öncelikle anakart üzerinden almış olduğumuz seri numarasını aratarak şemasını P D F olarak buluyoruz arkadaşlar. sekiz sayfalık burada P D F'miz çıkıyor. Burada anakart üzerindeki tüm voltaj ölçümleri, hangi ayaklar nereye bağlı, hangi ayağında kaç volt var, elektronik malzemeler nedir, bunları rahatlıkla bunların üzerinden bakabilirsiniz. Bizim öncelikle şema üzerinden yararlanmamız gerekli olan nokta flash entegresi ile alakalı. Evet, bakın burada zaten flash entegresi var. Biz burada flash entegresinin birinci ayağında üç nokta üç volt. yedi ve sekizinci ayağı birbirine bağlı arkadaşlar. Burada da üç nokta üç voltu görebiliyor olmamız gerekiyor. Ve flash entegremizin ismine baktığımız zaman W yirmi beş Q otuz iki F V diye bir entegre arkadaşlar. Bunu siparişini verirken buradaki şema üzerindeki bu, e, bunu bir yere kaydederiz. Buradan, e, bunu siparişini verebiliriz arkadaşlar. Evet, buradaki flash entegremizin ismini öğrendik. Bakın yeşil olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle. Tekrar kapatayım. Evet, bakın gitti. Şu an açıyorum. Bakın direkt yeşile geçiyor. Yani buradaki sıkıntım dediğim gibi anakart üzerinde yoğunlaşıyor. Flash entegresinden kaynaklanıyor. Bunlar yazılımsal arkadaşlar. Sunny T V'lerde bunlar genellikle kronik arızalardır. Yani üzerindeki flash entegresinin flash dump yazılımının güncellenmesi ya da yeniden yüklenmesi gerekiyor. Öncelikle anakart üzerine gelen beslemeden gelen voltaj ölçümlerini yapalım. Bunlar için on iki volt on off A D C ve iki adet G N D ucumuz var arkadaşlar. Besleme ile ilgili sıkıntımız yok. Besleme çalışıyor ama yine de voltaj uçlarına bakalım. Diğer ölçümlerimizi de beraber görelim. Öncelikle ölçü aletimizi D C voltaj kademesini alıyorum. Bir probumu şaseye değdiriyorum arkadaşlar. Buradan da enerjimizi veriyorum. Şu an için enerjimiz mevcut. Buradan ilk pinimde on iki volt görmem gerekiyor. Evet, bakın ilk pinde on iki voltum şu an için burada var arkadaşlar. İkinci pinde sırasıyla gidiyorum. Bakın ilk pinde on iki, ikinci pinde yine on iki görmem gerekiyor. Şöyle ikinci pine bakalım. Evet, ikinci pinim yine on iki voltum var. Üçüncü pinimde şu an için üçüncü pinime bakalım. Üçüncü pinde arkadaşlar milivoltlar seviyesinde. Yani bu benim on off. Ee, üçüncü pinim on off olan. Bu niye çalışmıyor? Çünkü benim anakart üzerinden beslemedeki voltajların, e, çalışabilmesi için on off tuşunun çalışması gerekiyor. On off voltajı da zaten direkt yeşile geçtiği için flash entegresinden dolayı on off voltajım şu an için yok. Flash entegresini taktığım zaman on off voltajım da olacak. Devam ediyorum. A D C voltajım benim arka aydınlatmalarla ilgili gönderilen voltaj. Buna bir bakalım. Dördüncü pine değdiriyorum. Evet, bakın dördüncü pin beş nokta iki volt. Bu benim A D C voltajım. Yani eğer benim on off pinim çalışmış ol-, olsaydı ve flash entegrem olsaydı şu an için arka ledlerim de yanacaktı. Bunun için yeterli voltajım var. Ve sonunda da iki adet G N D ucum var arkadaşlar. Şu an için beslemeden gelen tüm voltajlarım burada var arkadaşlar. On off dışında. On off dediğim gibi buradaki anakartın çalışmasıyla alakalı olan voltaj. O zaman diğer voltajlarıma bakayım. Yine şöyle şaseden alayım siyah probumu.
Siyah, şimdi buradaki şuralara değiyorum arkadaşlar. Bakın benim burada voltaj regülatörlerim mevcut. Öncelikle şuraya değeyim. Şurada bir adet voltaj regülatörüm var. Bakın bir nokta sekiz volt görüyorum burada. Buradaki benim e, voltaj regülatörü üzerindeki bir nokta sekiz voltum benim buradaki işlemcinin çalışabilmesi için gerekli olan voltaj. Bu burada mevcut. Şurada yine benim e, voltaj regülatörüm var arkadaşlar. Burada yine üç nokta üç volt görmem gerekiyor. Bakın üç nokta üç volt. Bu niçin gerekli? Benim buradaki flash entegremin birinci ayağına bakın. Buradaki flash entegremin birinci ayağına üç nokta üç voltum sağlanıyor. Yani benim bu e, flash entegremin ilk ayağında üç nokta üç volt var. Bir de bunun normal çalışabilmesi için yedi ve sekizinci ayağında da üç volt olması gerekiyor. Sırasıyla böyle saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten burada noktalı yer birinci ayak. Karşısı sekizinci ayak arkadaşlar. Bakın sekizinci ayağa değdiğim zaman üç nokta üç volt entegremin ayağına geliyor. yedinci ayakta da üç volt, üç nokta üç görmem gerekiyor. Bakın data sheet'ine göre. Evet bakın yedinci ayakta da üç nokta üç voltum var. Şimdi şunu anlıyorum. Benim flash entegremin tüm voltajları birinci, yedinci ve sekizinci ayağında mevcut. Diğer ayaklarına ise neler geliyor? Bunlar bizim e, sinyaller arkadaşlar. Bunlar işlemciden gelen çalışma sinyalleridir diğer ayaklarına gelen. Benim voltaj regülatörlerinde, e, flash entegremde diğer e, voltajlar hep e, stabil var arkadaşlar. Burada bir adet L V D C kablom var arkadaşlar. Bu benim anakart üzerinden panele giden sinyallerin oluşturduğu e, hattır arkadaşlar. Burada sinyaller var. Buradaki benim bunların uçlarına baktığım zaman örneğin bakın şurada mesela benim e, Schottky diyotum var. Bunun ucuna baktığım zaman bakın on iki volt görebiliyorum. Şöyle güzelce diyelim. Şurada bir Schottky diyotum var arkadaşlar. Şunun ucuna değdiğim zaman bakın on iki voltu görebiliyorum. Benim buradan on iki voltum var. on iki voltum nereye gidiyor? Panel için gidiyor. Aynı zamanda benim on iki voltum ledler için de gitmesi gerekiyor. Ledlerin aydınlatması için de on iki volta ihtiyacım var arkadaşlar. Bunlar hepsi buralarda. Bakın mesela on iki volt ledler için. Bakın buraya değdirdiğim zaman on iki volt. Diğer ledlere bakalım. Bakın on iki volt. Yani benim anakartımın çalışma voltajları ile herhangi bir sıkıntım yok artık. Anakartın data sheet'ine baktıktan sonra flash entegremin siparişini verdim. Fazladan aldım arkadaşlar, bulunsun. Şimdi buraya, bu noktaya bunu yükledikten sonra bu flash entegresinin gerekli olan yazılımın üzerine kurduktan sonra Bir televizyonumuzun tepkimesine bir bakalım. Flash entegreleri ya da EPROM'ları programlayabilmek için bu tarz C H üç yüz kırk bir A Programmer adı altında bunları kolay e, sitelerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir aparat kullanıyorum. Çünkü e, ucundaki entegreyi e, anakart üzerinden çıkartmadan da buradaki aparatla takarak üzerine, entegrenin üzerine bunu takarak programlama şansım oluyor. Bu nedenle böyle aparatla aldım arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi buradaki entegreyi yönlerine dikkat ederek aparatın ucuna takacağım arkadaşlar. Ve daha sonra bilgisayardan Türkçe olarak elimde bulunan C H üç yüz kırk bir A Programmer'ın önce altta görüyorsunuz C H üç yüz kırk bir par yazıyor. Önce bu programı kuracağım arkadaşlar. Bunu tanıdıktan sonra program yüklemesini sizlere göstereceğim. Öncelikle flash entegremize yükleme yapabilmek için şu köşesinde şurada dikkat ederseniz nokta işareti var. Şu köşedeki bir numaralı ayak arkadaşlar. O yüzden de ben şu, e, benim şurada kırmızı olan da benim bir numaralı ayağımı temsil ediyor. Yani ben buradaki flash entegremi buraya takarken noktalı olan kısma buradaki kırmızı gelmesi gerekiyor. Şöyle bakın arkadaşlar, kırmızı olan köşede kalıyor. Yani kırmızı buradaki noktalı olan bir numaralı ayağı bu şekilde gelip şöyle arkadaşlar bunu böyle bunun etrafına takıyorum. Buradaki programı açıklamalar kısmında paylaşırım. Öncelikle ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle buradaki programı sağ tuş yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Ben daha önceden kurmuştum arkadaşlar size göstermek için. Evet diyorum. Buradan kurulum yapıyor. Install dedikten sonra bir müddet bekliyorsunuz. Evet. Şu an bende kurulu olduğunu söylüyor ama ben yine de sizlere göstermek için kurulumunu yaptım. Şu an için program kuruldu arkadaşlar. Bu ilk anda bu ilk programı kurduktan sonra daha sonra bunun içerisine giriyorsunuz. Burayı kapatıyorum, daha önceden hata verdi kurduğum için. Programın içine girdiğim zaman Türkçe versiyonu şurada bir entegre işareti göreceksiniz. Buna çift tıklıyorsunuz. Şöyle bir program karşınıza geliyor. Burada ne yapmanız gerekiyor? Benim şu anda entegrem ilk anda aldığım için içi boş arkadaşlar. Siz daha önceden entegrenizi buraya taktığınız zaman bakın mesela buradaki benim daha önceden yüklemiş olduğumuz e, entegrenin kaydını aldı. Ben buradan buradaki U S B olarak takıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu U S B olarak takıyorum. Bakın buradan otomatik olarak benim Entegremi buradan zaten görüyor arkadaşlar. Görmese bile buradan çip ara dediğiniz zaman, şuradan çip ara dediğiniz zaman hangi çipse buraya yazarak istediğiniz çip varsa içerisinde bulabiliyorsunuz. Bunu seç diyorsunuz. Benimkini Winbot firması olarak V yirmi beş Q otuz iki B V diye buldu arkadaşlar. Daha sonra bakın burada zaten bulunmuş hali burada gözüküyor. Bakın entegreyi şu an görüyor. E, noktalı yer bir numaralı ayağı mandala yönüne, yani mandalın yönüne bakması gerekiyor. Bu şekilde takmanız gerekiyor. Şu alt köşede de eğer cihazınızın durumu bağlıysa burada gösteriyor. Cihazınızın bulunduğunu ya da bağlandığını buradan görebiliyorsunuz. Ve zaten entegrenin konumunu da size gösteriyor arkadaşlar. Bakın dediğim gibi entegreyi aparata takarken şuradaki entegreyi aparata takarken şuranın entegrenin bakın kırmızı dediğim bir numaralı ayağı mandala yönüne bakması gerekiyor. Yani bağlantı şekli bu kadar kolay arkadaşlar. Daha sonra benim ilk yapmam gerekli olan şu. Buradan aç diyerek benim daha önceden indirmiş olduğum bakın Merge bin diye bir dosya var. Bunu niçin indirdim? Bu benim flash entegremin e, Sunny dediğim, örneğin benim e, S N yirmi iki e, modeli olduğu için buradaki Sunny televizyonun ben bununla ilgili yazılımı buldum. Bunu aç dediğim zaman arkadaşlar bunu buraya bakın şimdi aç diyelim bunu. Aç diyorum. Şuradan seçelim tekrar. Aç diyelim. Bakın aç deyince buraya benim yazılımla ilgili buraya çıkarıyor zaten arkadaşlar. Bakın yazılımı buraya atıyor. Burada sizin yeni yazılımınızı buldu. Ve ben ilk anda yaptığım için sadece buradan çipe yaz dedim arkadaşlar. Şuradan çipe yaz dediğim zaman şu alt taraftan benim yüzde yüz seçeneğimin dolması gerekiyor. Buradan yüzde yüz dolduktan sonra entegreme yazılım yüklemiş oluyor. Eğer sizler ilk anda entegre üzerinde yazılım varsa bunu ilk anda arkadaşlar çip oku diyerek bunu kaydedin. Yani içerisindeki bu yazılımı çip okumadan ve kaydetme işleminden bir yedeğini alın. Çünkü herhangi bir olumsuzlukta bunu geri yükleme şansınız olabilir. İlk anda siz kendi yazılımınızı yedekleyin, kaydedin ve daha sonra sildikten sonra çipe yaz deyin. Bunu hiç unutmayın arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Ben ilk anda entegrem boş olduğu için sadece aç dosya açtan dosya, e, dosyamı seçtim, programımı ve çip yaz diyerek buradaki çipin yüzde yüz yazılmasını sağladım. Benim tüm işlemim buydu. Entegreyi yükledikten sonra da anakart üzerine montajı yapacağız arkadaşlar. Flash entegresine yükleme işlemi böylece gerçekleşmiş oluyor. Buradan çiple ilgili V yirmi beş Q otuz iki B V diye seçtik. Winboard firmasına ait. Dosyayı aç dedikten sonra çipe yaz diyoruz arkadaşlar. Şu an yüzde yüz yüklendiğini gösteriyor. Şu alt köşede de cihaz durumu bağlı olduğunu gösteriyor. Evet, şu an için yükleme işlemi tamamlandı.
Entegremize programımızı yükledik arkadaşlar. Şimdi buradan sol üst köşede noktalı olan kısmı görüyorsunuz. yirmi beş Q otuz iki F V flash entegremizin bir numaralı ayağına dikkat ederek buraya gerekli olan programımızı yükledik. Şimdi bunu anakart üzerine montajını yapalım. Hava üfleme tabancamızı dört yüz kırk dereceye ayarladım. Flash entegremi önce ısı havyasıyla, tabancasıyla yerine taktım. Daha sonra lehimle biraz kenarlarını lehim makinesiyle, havyayla düzelttim arkadaşlar. Şimdi ilk anda bizim buradaki, e, direkt yeşile geçiyordu. Şu an enerjimizi verelim. Şimdi buradan enerjimizi verelim. İlk anda yeşile geçiyordu. Programımızı da yükledik. Şu an basalım. Evet bakın. Şu an kırmızıya geçti arkadaşlar. Bakın. Şu an kırmızıda. Şimdi buradan şurada butonumuz var. Butona basıyorum. Bakın şu an yeşile geçti. Kaldıralım. Evet bakın arkadaşlar, görüntümüz geldi. Evet, şu an için görüntümüz geldi. Dediğim gibi flash entegresi ile alakalıydı. Ee, Sunny, L C D ve L E D T V televizyonlarda direkt kırmızıda kalıyorsa, yeşile, direkt yeşile geçiyorsa, yeşile dönmeden tekrar kırmızıya dönüyorsa bunlar genelde flash entegresi ile alakalı olan yazılımsal, e, kronik arızalar arkadaşlar. Bunu dediğim gibi yazılımını, e, yeniden entegremizin siparişini vererek üzerine yükledik. Ve şu an için enerjimiz geldi. Şu an toparlayalım. Son kez tekrar bakarız. yirmi iki inç Sunny L E D T V flash dump yazılımını yükledik. Ve şu an için, e, uydu cihazımızın tanıtımını ve kanal yüklemesini yapacağız. Bugünkü tamir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.